Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda çok ilginç bir deneme yapıyoruz yine. Diş macunuyla ama Powerdent diş macunuyla arkadaşlar. BİM'de satılan Powerdent diş macunuyla slime test yapacağız ve her zamanki gibi Desto bulaşık deterjanımız. Süper ikili diş macunu Desto. Şimdi hızlıca başlayalım arkadaşlar. İsim isteyen arkadaşlarımızı köşede sıraladım. Ve yarışmamız yarın başlıyor arkadaşlar. İlk 10 yorum yarışmaya katılma hakkı kazanıyor. Şimdi hızlıca başlıyorum. Öncelikli olarak Desto bulaşık deterjanımızdan kabımıza ekliyoruz. Ve biraz karıştırıyoruz. Ve Powerdent diş macunumuzu açıyoruz arkadaşlar. Yeni aldım. Henüz hiç kullanmadım. Çok az katıyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla kattığımız zaman kıvamı bozabiliyor. Çok iyi ayarlamak gerekiyor bu ölçüyü. Ve karıştırıyorum. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Çünkü Powerdent biraz sert bir diş macunu ve karışması biraz zor oluyor. Ondan dolayı hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Evet. Şimdi üzerine tuz ekliyoruz. Daha önce de yapmıştık bu tariften ama Colgate'le yapmıştık arkadaşlar. Az bir tuz ekliyorum. Bakalım Powerdent'le olacak mı? Arkadaşlar bu karışımı 1 saat boyunca buzdolabının buzluk kısmında bekletiyorum. Bakalım slime'a dönüşecek mi? 1 saat sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar 1 saattir beklettiğimiz slime'ımızda buzlanmalar var. Gördüğünüz gibi üzerinde buzlar var ama biraz da slime'a dönüşen bir kısmı da var gibi arkadaşlar.
Elimle bakmak istiyorum. Yok, çok hoşuma gitmedi benim. Siz de yorumlara arkadaşlar paylaşabilirsiniz düşüncelerinizi. Benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Biraz daha katı olsa süper olacaktı ama. Farklı denemeler yapacağız Powerdent'le. Çünkü hani bu şekilde olmaz. Belki başka bir denememiz de olabilir. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.